Sizlerin huzurunda bugün ülkemiz ve milletimiz adına iftihar ifade etmek istiyorum ki, Türkiye'nin dünyanın en önemli ticaret yolları üzerinde kurduğu hakimiyetin en önemli bileşenlerinden Kuzey Marmara Otoyolumuzun Hasdal-Habipler-Başakşehir etabı olan yedinci kesiminde de inşa faaliyetlerimiz tamamlanmıştır. Kuzey Marmara Otoyolumuz tüm pro- çağdaş projelerimiz gibi milletimize hayırlı uğurlu olsun. Zira bizim insanımız her şeyin en güzeline, en niteliklisine ve en konforlusuna layıktır. Bu çağdaş ve konforlu yolu kullanacak tüm vatandaşlarımıza ve uluslararası misafirlerimize şimdiden keyifli sürüşler, hayırlı yolculuklar diliyorum. Ülkemizin yarınlarının tasarımında çok önemli bir yer tutan Kuzey Marmara Otoyolu'nu yarın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle resmen hizmete açıyoruz. Marmara bölgesinin kuzey hattından geçen, Avrupa ile Asya arasında akıcı bir lojistik koridor oluşturan Kuzey Marmara Otoyolumuz işte böyle bir proje. Dünyanın en önemli sanayi, ticaret ve kültür merkezlerinden olan İstanbul ve çevresinin trafik yükünü üstlenen ve ulaşıma yeni bir soluk getiren Kuzey Marmara Otoyolu, Marmara Otoyol ringinin tamamlanması açısından çok önemli. Ulusal ve bölgesel boyutta stratejik ve öngörülü bir planlamayla oluşturduğumuz ulaştırma ekosistemimiz her geçen gün küresel lojistik ağlar üzerinde iddiasını büyüten ülkemizin bütünsel kalkınmasına hizmet edecektir. Kuzey Marmara Otoyolu'nun ve Marmara bölgesinin her noktasından kuzey kolayca erişilebilir bir şekilde bağlantı yolları, köprüleri, viyadük ve tünelleriyle bir bütün olarak tasarlanmış ve inşa edilmiştir. Bildiğiniz gibi İstanbul'un güney kesimlerinde yaşanan büyüme şehrimizin yaşam kalitesini düşürmekle kalmamış, yer yer hayatı çileye döndürmeye başlamıştır. Bakanlığımızın yaptığı şehir içi ulaşım, kör düğümünü çözen metro projelerimizle Marmara ile Avrasya Tüneli ile İstanbul'a nefes aldırırken bir yandan da sürdürülebilir bir yaşam kalitesi için pek çok projeyi de planlıyoruz. Kuzey Marmara Otoyolu gibi İstanbul Havalimanımızda bu anlamda hayata geçirdiğimiz önemli adımlardan biridir. Yakında ilk adımlarını atacağımız Kanal İstanbul'da da yaratacağı ekonomik, sosyal ve çevresel cazibesiyle İstanbul coğrafyasına yeni bir boyut getirecektir. Değerli arkadaşlar, on nokta iki kilometre uzunluğundaki yedinci kesimin kalan dokuz nokta bir kilometrelik Habibler Kavşağı Hasdal Kavşağı arasında kesimini de bitirdik ve hizmete alıyoruz.
sekiz nokta yetmiş üç kilometresi ana gövde, sıfır nokta kırk üç kilometresi bağlantı yolu olan bu kesim Habibler Kavşağı'ndan başlayıp Cebeci Maden Ocakları'nın güneyini kat ederek Gazi ve Zübeyde Hanım mahallelerinin altından iki çarpı dört şeritli çift tüp tünelle geçmekte. Hasdal Kavşağı aracılığıyla Alibeyköy Hasdal mevkiinden ikinci çevre yoluna bağlanmaktadır. Habibler Kavşağı Hasdal Kavşağı kesiminde bir adet çift tüp tünel, altı adet viyadük, dört adet, dört adet köprü, bir adet üst geçit, sekiz adet alt geçit, on dört adet menfez olmak üzere otuz dört adet sanat yapısı bulunmaktadır. Proje bünyesinde ayrıca iki adet tünel işletme merkezi yer almaktadır. Bu kesimin en önemli yapısı olan ve İstanbul'un en uzun tüneli özelliğine sahip olacak iki çarpı dört şeritli Cebeci Tüneli aç kapa yapıları dahil sol tüpü üç bin sekiz yüz on beş metre, sağ tüpü dört bin beş metre olmak üzere yedi bin sekiz yüz yirmi metre uzunluğundadır. Proje bünyesindeki altı adet viyadüğün de toplam uzunluğu her iki yönde iki bin yetmiş beş metredir. Kıymetli arkadaşlar, az önce de belirttiğim üzere otoyolumuzun bugüne kadar üç yüz doksan kilometresini tamamlayarak halkımızın hizmetine almıştık. Habibler ile Hasdal kesiminin trafiğe açılmasıyla birlikte yaklaşık dört yüz kilometre uzunluğundaki otoyolumuz yarın tamamen hizmete girmiş olacaktır. Tabii bu dört yüz kilometre içerisinde otuz beş kilometresi tünel, elli altı kilometresi viyadük olmak üzere Kınalı'dan Akyazı'ya kadar dört yüz kilometrelik devasa dünya ölçeğindeki en büyük projelerden bir tanesi. Son kesimi de hizmete açarak Habibler Kavşağı ile Eski Edirne Asfaltı Caddesi'ne bağlanarak kuzeyde Arnavutköy, güneyde Sultan Gazi ve Gazi Osman Paşa'ya, Hasdal Kavşağı ile de Alibeyköy Hasdal mevkinde mevcut ikinci çevre yoluna entegrasyonu sağlayacağız. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü yönünden ikinci çevre yolunu kullanarak gelen araçların İstanbul'un yoğun yerleşim alanlarından olan Başakşehir, Kayaşehir, Arnavutköy ve Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi ile İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'ne olan ulaşımını kolaylaştırmış olacağız. Özellikle pik saatlerde oluşan uzun araç kuyruklarının önüne geçilerek trafikte beklemeden kaynaklanan akaryakıt ve zaman kaynamaklarını, zaman kayıplarını önlemiş oluyoruz. Her geçen gün büyüyen İstanbul'un ulaşım ihtiyaçları artıyor. Bu nedenle Kuzey Marmara Otoyolu kapsamında Hadımköy Başakşehir kesimini de dahil ettik.
on üç Nisan iki bin yirmi bir tarihinde sözleşmesi imzalanan kırk beş kilometrelik bu kesim ile birlikte otoyolun toplam uzunluğu dört yüz kırk dört kilometreye ulaşacaktır. Yakın zamanda yapım çalışmalarına başlanacak Hadımköy-Başakşehir otoyolunun yedinci kesim sayesinde doğru tam bağlantı sağlanmasıyla ikinci çevre yolu ile Başakşehir, Bahçeşehir, Kayaşehir gibi yerleşimler ve bu civardaki sanayi bölgeleri arasında yeni bir ulaşım aksı oluşturmuş olacaktır. Yeni otoyolumuz İstanbul Havalimanı ile şehir merkezi arasındaki bağlantıyı sağlarken ayrıca Kınalı Tekirdağ, Çanakkale Savaştepe, İstanbul-İzmir otoyolu ile birleşerek Kuzey ve Güney Marmara'yı Batı Anadolu'ya bağlamaktadır. Kuzey Marmara bölgesinde Doğu-Batı istikametindeki ana ulaşım arterleri bölgesel trafik ile bölgeden geçen şehirler arası ve uluslararası trafiğin birbirinden ayrılarak ulaşımdaki hizmet kalitesini ve güvenliğini artırmış olacaktır. Böylelikle İstanbul'dan yoğun sanayi ve endüstri alanlarının bulunduğu Kocaeli ve Sakarya illerine ulaşım kolaylaşacak, İstanbul ile Ankara arasındaki seyahat süresi de kısalacaktır. Özellikle bayramlar gibi uzun süreli tatillerde İstanbul'dan Anadolu illerine doğru gidiş yönünde, tatil sonunda İst-, Anadolu'dan İstanbul'a dönüş yönünde mevcut TEM otoyolu ve D yüz karayolunda oluşan uzun kuyrukların da önüne geçilmiş oldu. Ayrıca bu otoyolumuz sayesinde zamandan bir milyar altı yüz elli milyon T L, akaryakıttan sekiz yüz otuz milyon T L olmak üzere yıllık iki milyar dört yüz seksen milyon T L tasarruf edilecek. Karbon emisyonu da üç yüz elli bin dokuz yüz altmış ton azalacaktır. Her ulaştırma projemizi bu özellikleriyle birer çevre dostu proje olarak görüyor ve tasarım aşamasından işletme süreçlerine kadar çevre dostu bir anlayışla hareket ediyoruz. Yarın törenimizde görüşmek üzere. Hepinize sağlıcakla kalın.
Şimdi canlı canlı vermiyoruz değil mi?